Slava! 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 Slava Ukrayna! Heroyam slava! Hayır kazanacağız, dünyada zafer kazanacak ve bu savaş yakın zamanda bitecek.
Şu an son 2 gündür çok zor iletişim kuruyoruz. Çünkü yaşadığım şehirde Rus işgal ordusu iki telefon hattını da kapattı. Hani ben de sürekli takip ediyordum. Dünyanın farklı yerlerinde savaşlar oluyor ama kendin onu yaşadığın zaman, ailene 5 dakika bile ulaşamadığın zaman yıllar gibi geçiyor. Ve kardeşim çok korkuyor. Benim annem hasta, kalp hastası, şeker hastası. Hiçbir şekilde ambulanslara falan ulaşamıyorlar. Her gün benim için çok kritik ve çok korkunç geçiyor.
Kapıya korkuyla çıkıyoruz kızım, çıkıyoruz da yani. Öyle korku düştü yüreğimize ki korkuyoruz.
Yani çok büyük cesaret gerekiyor. Çok acil ihtiyaç olmadığı sürece dışarıya çıkamıyoruz. Şimdi bir şey lazım mı size? Her şey var mi baka?
Ne ki var ne ki Allah vermiş evimizde onu yiyip oturuyoruz. Kalanına da Allah kerim. Allah yardımcımız olsun kızımcan.
Yani Allah ne verdiyse zaten bu durumda herhangi bir istek, bir şey beklemiyoruz. Karnımızı doyuruyoruz çok şükür, şu anlık var. Allah büyük diyor. Türkiye'de ne bekliyoruz mam?
İstediğimiz odur ki bizleri buradan çıkarsın götürsün sağ selim. Balamızı, çakamızı, hepimizi. Allah kavuştur.
Güvenli bir şekilde tahliye edilmeyi bekliyorlar.